Merhaba arkadaşım, dersime hoş geldin. Evet, seninle bugün hangi konuyu çalışıyoruz? Permütasyon konusunu çalışıyoruz, değil mi? Yine her zaman yaptığımız gibi her şey tanımda gizlidir diyoruz. Önce permütasyonun hakkında sana kısa bir bilgi verelim. Bakın neymiş permütasyon? Permütasyon. Peki hocam bunun çeşitleri var mı? Elbette değil mi? Olmaz olur mu? Ne var? İlk birinci çeşidimiz bakın ki en çok kullanılan tekrarlı permütasyon. Tekrarlı permütasyon ki başka bir çeşidi müfredatımızda elbette ki o da kimdir? Dairesel permütasyon. Permütasyon. Şimdi biz öncelikli olarak ortada bulunan genel permütasyon hakkında konuşacağız. Aslında permütasyonun Türkçe karşılığı nedir? Sıralama. Hocam ben zaten sıralamayı görmüştük diyebilirsin. Doğru. Saymada aslında gördük. Aslında burada gerçek anlamda biz ne yapacağız? Diyelim ki üç harfimiz var. Bakın A, B, C harflerimiz var. Ya biz bunları yan yana kaç farklı şekilde sıralayabiliriz? Ya A, B, C olur, A, C, B olur, B, A, C olur, B, C, A olur, C, A, B, evet ve C, B, A. İyi de hocam biz zaten bunu kaç farklı şekilde sıralama meselesini ne yaptık? Çarpma yoluyla saymada gördük. Doğru. Mesela üç harf var diyelim. üç kutucuğumuz var. Birinci yere kaç harf gelebilir? üç. İkinci kısma A, B, C'den iki ve bir değil mi? Ne yaptı bu? altı farklı şekilde bak sıralama yapabiliriz. Saydığımızda da bir, iki, üç, dört, beş, altı. İşte biz şimdi bu yöntemi ya da bu eylemi bir de sana permütasyonla göstereceğiz. Şimdi permütasyonun formülüne baktığımızda P n'in R'li permütasyonu, bu da n faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel. İyi de hocam bu n kim, bu r kim diyebilirsin. Evet bak şimdi bu gruptaki daha doğrusu toplam nesne sayısı, toplam nesne sayısı, evet. R ise gruptaki nesne sayısı. Gruptaki nesne sayısı. Sayısı. Yani biz ne yapacağız?
Toplam nesnenin içerisinde ya tamamını alabilirsin ya da bir kısmını alabilirsin. Yani burada söylemek istediğimiz olay kesinlikle R ne olmalıdır? Küçük eşit N olmalıdır. Çünkü toplam nesne sayısını geçemez. İşte burada, şimdi bunu burada uygulayacak olursak bizim nesne sayımız, toplam nesne sayımız üç. E bu üç nesnenin içerisinden kaç adet sıralama istedik? Üçerli sıralama istedik. Bak burada ne var? R eşit N var. Tamam. Kaç farklı şekilde sıralanabilir sorusuna işte bunu kullandığımızda P üçün üçlü permütasyonu. Bu da üç faktöriyel bölü üç eksi üç faktöriyel, yani üç faktöriyel bölü sıfır faktöriyel, o da kimi bize verecek? altı olarak bulunmuş olacak. Peki bir de şunu yapsak, n'imiz üç, R'yi iki alsak, bunun cevabı nedir? Buna da biz ne diyoruz? P üçün ikili permütasyonu. Şimdi bunun ne anlama geldiğini söyleyeceğim sana. Bu da nedir? üç faktöriyel bölü, artık hızlı yapalım. üç eksi iki, bir faktöriyel. Bu da ne yapacaktır? Yine altı olarak çıkacak. Şimdi biz ne yaptık? Biz aslında şu anda şunu yaptık. Dedik ki bu üç tane elemandan iki tanesini nasıl sıraya, kaç farklı şekilde sıralayabilirim? E sen de bana dedin ki hocam bir A B'yi alırım, bir de B A'yı. Bir A ile C'yi alırım, bir de C ile A'yı alırım. Bir de B ile C'yi alırım, bir de C ile B'yi alırım. İşte bu altı olarak bulduğumuz, bakın şu değer kimdir? P üçün ikili permütasyonu. Yani sana diyor ki üç tane nesne var, bunun içerisinden iki tanesini al, yan yana sırala. Tamam, biz onu ifade ederken matematiksel olarak bu şekilde ifade edebiliriz. Tabii biliyorsun ben formülü verip geçmem, değil mi? Önce şunu soruyoruz. Bu nereden geliyor bu formül hocam? Yani n faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel. Hemen işe koyulalım ve onu sana izah etmeye çalışayım. Şimdi bunu bir örnekle, aslında permütasyon formülü çarpma yoluyla saymadan gelmektedir. Biz şimdiye kadar ne dedik? Yani şöyle bir örnekte ne yaptık? beş kişi, beş kişiden diyelim üç kişi resim çektirecektir. Resim çektirecektir. Evet. Yan yana kaç farklı şekilde, yan yana kaç farklı şekilde şekilde resim çektirebilirdi. Resim çektirebilir.
Hocam çok kolay. Zaten biz bunu daha önce yapmıştık değil mi? Ne demiştik? Şöyle, madem üç kişi var, çarpma yoluyla sayma. Buraya beş kişiden biri gelebilir. Buraya dört kişiden biri gelebilir. Buraya da üç kişiden biri gelebilir. Tamam, bu kadar. Ama bu dikkat edersen nedir? Çarpma yoluyla sayma. Şimdi yani cevap kaç çıkacak? altmış. Peki diyorum ki ya ben buraya şöyle iki kutu daha eklesem, iki ve bir ile çarpsam. Tamam. Şimdi bir sayının değerinin değişmemesi için eğer sen bir sayıyı iki ve bir ile çarpmışsan değişmemesi için aynı çarpana da bölmen lazım. Ki yine cevap altmış olarak çıksın değil mi? E o zaman şuna baktığımda yani iki bir ile çarptım, iki bire böldüm. Yukarıdaki ifade ne oldu? beş faktöriyel. Peki aşağıdaki ifade ne oldu? bir çarpı iki, iki faktöriyel. Aslında hiç yabancı değil. Şöyle bakıyorum. beş faktöriyel bölü e iki faktöriyel nereden gelir? beş eksi üç faktöriyel. Bakıyorum ki ya bu biraz permütasyon formülüne doğru gidiyor sanki değil mi? Peki şimdi ben bu beş kişiyi ne kişi diye alsam? Ne kişiden? Evet. Üçü de bakın R olarak alsam üç R kişi, soru yine aynı, yan yana resim çektirecektir. Acaba kaç farklı resim çektirecek? E biz o zaman şunu yapmıyor muyuz? Madem R tane kişi var, ne yapacağım? R tane kutucuk açacağım. Bakın şöyle nokta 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 R. Tamam. Yani bu birinci kutucuk, ikinci kutucuk, üçüncü kutucuk ve R'inci kutucuk. Yani yukarıda üç kişiydi. Üç tane kutucuk açtık. Bir, iki ve üçtü değil mi? Evet, burada da öyle yaptık. Peki devam ediyorum şimdi. Diyorum ki ya birinci kutucuğa n kişiden biri gelebilir. İkinci kutucuğa n eksi bir kişiden biri gelebilir. Üçüncü kutucuğa n eksi ikiden biri gelebilir kişiden. Dikkat edersen üçüncü kutucuğa n eksi iki, yani kutucuk sayısının bir eksi. O zaman R'inci kutucuğa da n eksi r eksi bir kişi gelir. Tamam mı? Tamam. Burası bir olacak. Şöyle. Tamam. Peki devam ediyorum ya diyorum. O zaman ben bundan sonra ne yapmıştım? iki bir ile çarpmıştım. üçten bir küçüğüydü. O zaman n eksi n eksi r eksi birden bir küçüğü n eksi r çarpı n eksi r artı bir nokta nokta çarpı iki çarpı bir. Ve o zaman şimdi biz bu arkadaşı kimle çarpmış olduk?
Birden n eksi r'ye kadar olan bak şu kısımla çarpmış olduk değil mi? O zaman sonucun değişmemesi için aynı terime bölmen lazım. Diyorum ki n eksi r çarpı n eksi r artı bir. Şurası yine bir olacak. Karıştırmayalım. Tamam hocam. Çarpı iki çarpı bir. İşte. Ve şimdi bu formülü düzenlediğimizde karşımıza bir kere şu kısım, bakın birden n'e kadar sayıların çarpımı n'e, n faktöriyel yapacak değil mi? O zaman diyoruz n faktöriyel bölü. Peki aşağıya bakıyorsunuz. Birden n eksi r'ye kadar olan sayıların çarpımı n eksi r faktöriyel. O zaman diyorsun ki bu da n eksi r faktöriyel. İşte bizim permütasyon formülü dediğimiz formül n'in r'li permütasyonu, n'nin r'li permütasyonu dendiğinde bunu kullanacağız. Ya da n'in r'li sıralaması. Türkçesi bu. Umarım anlaşılmıştır. Mutlaka bunu iyi öğren. Hocam ben öğrenmeden de yapabiliyorum diyebilirsin ama formüle hakim olmak bizi soru karşısında müthiş şekilde güçlü kılar. Haberin olsun. Yoksa buradan aslında şu sonuç da çıkıyor. Ya ben permütasyon sorularını çarpma yoluyla saymayla, tekniğiyle ya da çarpma yoluyla sayma sorularını da permütasyonla ne yapabilirim? Çözebilirim. Peki burada bir iki uyarımız var, bir iki notumuz var. Bu da işlemleri yaparken bize kolaylık sağlasın. Bir, diyoruz ki P n'in sıfırlı permütasyonu n faktöriyel bölü n eksi sıfırdan n faktöriyel eşittir. Bu da birdir. Ki P n'in birli permütasyonu bu da n faktöriyel bölü n eksi bir faktöriyelden yukarıyı ben n çarpı n eksi bir faktöriyel diye yazarsam ki faktöriyelleri öğrenmiştik zaten. N eksi bir faktöriyel, bakın şunlar da birbirini götürür. Bu da n eşittir. Peki P n'in n'li permütasyonu bu da n faktöriyel bölü sıfır faktöriyelden değil mi? Çünkü n eksi n sıfır faktöriyel, n faktöriyel bölü birden kim eşittir? N eşittir. Şimdi n faktöriyel eşittir. O zaman bunu şimdi örneklerde sonuçlandıracak olursak diyoruz ki mesela özellikle bu n'in n'li permütasyonu beş kişi yan yana kaç farklı resim çektirir? Kaç farklı resim çektirebilir?
Yapacağın şey nedir? N beş, R'si beş değil mi? O zaman P beşin beşli permütasyonu. O zaman direkt hiçbir işlem yapmadan beş faktöriyel yani yüz yirmi değişik şekilde ne yapabilirsin? Resim çektirebilirsin diyor. Evet. Bunları da bildiğimizde biliyorsak bize çok büyük ne yapacak? Kolaylıklar sağlayacak. Hatta burada şunu da yapabilirsiniz. Bakın şöyle de düşünebiliriz. Aslında o da bize çok büyük kolaylık sağlayacak. Bakın N'in birli permütasyonu dediğimizde N'in birli permütasyonu N'i bir defa yazıyorsunuz bitiyor. Bitelim. Hatta şöyle de diyeyim. P N'in ikili permütasyonu nedir diye sorulursa, bakın bunu bir göstereyim. N faktöriyel bölü N eksi iki faktöriyel yapar. N faktöriyel N çarpı N eksi bir çarpı N eksi iki faktöriyel diye yazdım. Bölü N eksi iki faktöriyel, bak şunlar birbirini götürür. N çarpı N eksi. Yani N'in ikili permütasyonunda N'den itibaren N'le birlikte iki terim açıyorsunuz azaltarak. N çarpı N eksi. N'in üçlü permütasyonunu o zaman hemen sen de söyle. Bak üç terim yazacağım. N çarpı N eksi bir çarpı N eksi iki. Birçok kaynakta bunu göreceksin. Formül falan zannetme. Bu aslında nedir? Formülün düzenlenmiş halidir. Öğrenciye kolaylık olsun diye biz bunu ne yapıyoruz? Yapıyoruz. E peki N'in n'li permütasyonunu nasıl yorumladık? Hocam e nasıl yorumlayacaksın? N'den başlayıp N'e n tane terimi aşağıya doğru açacaksın. Ve bu da ne yapar zaten? N çarpı N eksi bir çarpı nokta nokta bir yapar. N tane terim. Bu da kime eşit olur işte? N faktöriyel. Evet, ne yapıyoruz? Bu işlemlerin bilincine vararak bunları öğrenirsen hiçbir sıkıntı yok. Tamam. Evet, videomuzda, soru çözüm videosunda bunları kullanarak sorularımızı çözeceğiz. Yalnız biz şimdi devam ediyoruz. Çünkü bitmedi. Çünkü bir de neyimiz vardı arkadaşlar bizim? Tekrarlı permütasyonumuz vardı değil mi? Tekrarlı permütasyon dedik. Tekrarlı permütasyon. Hocam bu nedir? Bunu şöyle izah edeyim sana ben. Diyelim ki ne? A, bak A, B, C ve D olsun. Bu dört harf kaç farklı şekilde sıralanır dediğinizde dört faktöriyel. Tamam. E peki A, A, B, C olursa Çünkü dikkat edersen yine dört nesne var ama iki tanesi birbirinin aynısı. E bu nasıl olacak? Buna dört faktöriyel desem kurtarır mı? E o zaman yukarıdaki hiçbir farkı olmaz. Ama ben biliyorum ki bu A'lar yer değiştirdiğinde yeni bir sıralama doğurmaz, değil mi? Ya da şöyle düşün. A, B, A, C. E şimdi şu A'lar bu halde yer değiştirirse yeni bir sıralama doğurmaz. E o zaman diyorum ki ne yapmam lazım? Şimdi eğer A bir ile A iki olsaydı bunlar dikkat ederse ne yapıyorsun? A bir, A iki, A iki, A bir olacak. Yani iki sıralama olacaktı bakın toplam iki. E şimdi bunun ikisi de A bir, A bir olunca ya da A, A olunca e bu tek bir sıralama doğuruyor. O zaman diyoruz ki ya biz iki sıralama yerine bir sıralama almak zorundayız. O zaman toplam sıralamanın ne kadar? bir bölü ikisi. Bu burada dursun. Peki bir de şunu konuşalım. Diyelim ki A, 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 B, C olsaydı. Ya diyorum eğer bunlar birbirinden farklı olsaydı, yani A bir, A iki, A üç olsaydı bunlar tam altı farklı şekilde sıralanacak biliyorsun. üç faktöriyel. Ama şimdi bu sadece tek farklı şekilde sıralanıyor. Bir farklı. Yani o zaman toplam sıralamanın bir bölü üç faktöriyeli. E o zaman biz bu kadar kat fazla saydık. İşte tekrarlı permütasyonda eğer iki harf aynıysa geliyorsun toplam sıralama diyorsun. dört faktöriyel, evet. Ya aslında bu iki defa sıralandı sayılıyor burada ama biz bir defa sıralayabiliyoruz. O zaman toplam sıralamanın bir bölü ikisi ya da bir bölü iki faktöriyeli. Şuna baktığımızda normalde diyoruz A, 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 B, C yani üç, beş. Normalde bunların hepsi birbirinden farklı olsaydı beş faktöriyel olurdu. Ancak üçü aynı olduğu için o altı sıralamadan bir tanesi bizim işimize yarıyor. O zaman bir bölü üç faktöriyel. Bilmem anlatabildim mi? Şimdi bakın bir tane daha yazıyorum. Ondan sonra formülü genişleteceğim. A, A, B, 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 C olsun. Ya bunlar kaç farklı şekilde sıralanır? Bakın iki tanesi aynı. Burada üç tanesi aynı. Altı. Normalde hepsi farklı olsaydı altı faktöriyel olacaktı. Ancak diyorum A iki tane birbirinin aynısı olduğu için bir bölü iki faktöriyel çarpmam lazım. B üçü aynı olduğu için bir bölü üç faktöriyelle çarpmam lazım. Ve işte bizim tekrarlı permütasyon formülümüz de karşımıza çıkmış oldu. Yani o zaman formülü şöyle bir genelleyelim. N tane nesneden, N tane nesneden N bir tanesi özdeş, özdeş kendi arasında. N iki tanesi yine kendi arasında özdeş. N üç tanesi yine kendi arasında özdeş olsun. Yani n tane nesnenin n bir tanesi birbirine aynısı, n iki tanesi birbirine aynısı, n üç tanesi birbirine aynısı. O zaman bu n tane nesne kaç farklı şekilde sıralanır dendiğinde n faktöriyel bölü n bir faktöriyel çarpı n iki faktöriyel çarpı ne diyoruz? N üç faktöriyel diyor. İşte bunun adına da ne ad verdik arkadaşlar? Tekrarlı permütasyon adını vermiş olduk. Mesela hemen bir basit bir örnekle geçiştireyim. Bununla ilgili çok fazla sorumuz olacak. Onu da videolarımızda zaten sizinle paylaşacağım. Mesela kara ağaç diyelim bakın. Kara ağaç. Özür, yanlış yazdık değil mi? Kara ağaç. Diyoruz ki kelimesinin harfleriyle anlamlı anlamsız iki, dört, altı, sekiz harfli kelimeler oluşturacağız. Kaç farklı kelime oluşturabiliriz? Eğer bütün harfler birbirinden farklı olsaydı ne yapacaktık? iki, dört, altı, sekiz, sekiz faktöriyel diyecek. Ancak bakıyorum ya A bir tane burada var. iki, üç, dört tane A var. dört faktöriyel. Sebebi neydi? Eğer A, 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 A. Bunların hepsi farklı olsaydı dört faktöriyel tane değiş e, sıralayabiliyorduk. Ama bu hepsi aynı olduğu için bir tane sıralayabiliyorsun. O zaman toplam sıralamanın bir bölü dört faktöriyelini alman gerekiyor. O da ne dedik? sekiz faktöriyel bölü dört faktöriyel. Başka ortak şey var mı? Aynı olan harfler var mı? Yok. O zaman tamam. O da sekiz, yedi, altı, beş bölü, evet zaten çarpı dört faktöriyel bölü dört faktöriyel. Şunlar birbirini götürür. sekiz çarpı yedi çarpı altı çarpı beş olarak bulunmuş olur. Bunu kendin çarparsın, olayı bitirirsin. Tekrarlı permütasyonumuz da bu. Şimdi geldik son başlığımıza, farklı permütasyonumuza. O nedir? Dairesel permütasyon değil mi? Bakın, dairesel permütasyon. Dairesel permütasyon. Bu da, onu da şöyle izah edeyim. Bir daire çizeyim bakın. Diyelim ki bu dairede şurada A kişisi olsun, şurada B kişisi olsun, şurada C kişisi olsun, şurada da D kişisi. Şimdi bir daire daha çizelim. Bakın onu da şöyle diyeyim.
Şöyle yapalım. Dedik ki herkes kardeşim A B'ye gelsin, B C'ye gelsin, C D'ye gelsin. Yani sola doğru bir kaysın. O zaman şu olur mu? D, A, B ve C. Peki şimdi soruyorum. Bunun ikisi farklı sıralama mı? Bakın farklı mı? Bak, hayır dediğini duyar gibiyim değil mi? Hayır. Niçin? Bak, A'nın zaten sağında B var, solunda D var. E burada da A'nın bakın sağında B var, solunda D var. Herhangi bir farklı sıralama yok. O zaman dairesel permütasyonda farklı sıralama olabilmesi için bir kişiyi ne yapıyoruz? Sabit tutuyoruz. Sabit. Diyoruz ki kardeşim sen sabit ol. Sen yerinden kımıldama. Şimdi diyoruz herkes bir kaysın. E eğer herkes bir kayarsa şimdi şöyle olmaz mı? Bakın onu da şöyle göstereyim. A şurada duruyor. Ama D ne yapacak? B'nin yerine gelecek. B, şey D B'nin yerine gelecek. B şu C'nin yerine gelecek. Ve C de D'nin yerine gelecek. Bakın bu nedir? Farklı sıralama. Ama birini ne yapacağız? Sabit tutacağız. O zaman dairesel permütasyonun sıralaması, hatta bu B, C, D'ler kendi arasında yer değiştirir. Bakın. İşte o da nedir? N eksi bir faktöriyel. Yani sen dört kişiyi yuvarlak bir masa etrafında kaç farklı şekilde oturtabilirsin diye sorduğumuzda bak dört kişi yuvarlak bir masa etrafında bir masada ne diyoruz? dört eksi bir faktöriyel tane farklı şekilde oturabilirim. Şekilde oturabilirim. Anlaşıldı mı? Zannedersem anlaşıldı. O zaman son formülümüzü verelim. Tekrarlı permütasyonda N kişinin dairesel permütasyon sayısı, dairesel permütasyon sayısı, sayısı nedir diyoruz? N eksi bir faktöriyel. Zannedersem anlaşıldı. İşte permütasyon konusunda permütasyon, tekrarlı ve dairesel permütasyon olmak üzere bu üç farklı bölümü iyi anlayalım. Formüllerin ispatlarını, mantığını iyi kavrayalım ve bugünkü dersimiz bu kadar. Bundan sonraki videomda ne yapıyoruz? Kavrama düzeyinde klasik sorular, arkasından da beceri temelli sorular çözüyoruz. Evet, sloganımız neydi? Hayali olanın Bahanesi olmaz. Nuh Hoca'yı takipte kalıyorsun ve hayallerine bir adım daha yaklaşıyorsun. Bundan sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.